Santa Clara'nın Türk Başkanı İsmail Uzun, Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki orta saha oyuncusu Lincoln Henrique ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu ve eşi Adriana Müller bombayı patlattı. Portekiz basınından O Jogo'ya konuşan Santa Clara Başkanı İsmail Uzun, "Fenerbahçe Lincoln için harika bir teklifte bulundu. Yönetim kurulumuz ile görüştükten sonra net kararımızı Fenerbahçe'ye ileteceğiz. İyi bir miktar para, birkaç Türk oyuncu ve sonraki satıştan pay teklif ettiler" ifadelerini kullandı. Galiba Morita'yı vermeyen İsmail Uzun, Lincoln Henrique'yi Fenerbahçe'ye veriyor. Peki mutlak şampiyonluk isteyen Fenerbahçe taraftarlarına soruyoruz. Takımında Mesut Özil, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci gibi 10 numaralara sahip olan bir takım Lincoln Henrique'yi transfer etmesi doğru mu? Lincoln Henrique'yi izlediniz mi? Sizce nasıl bir futbolcu? Jorge Jesus'un takımında sizce Fenerbahçe'ye gelirse kendisine yer bulabilir mi? Son olarak Fenerbahçe'ye gelmesi an meselesi olan Lincoln Henrique'nin eşi Adriana Müller, Instagram hesabından Porto'dan çıkarak Fenerbahçe ve Jorge Jesus'u Instagram hesabından takip aldı. Santa Clara ile olan sözleşmesinin son yılına girecek olan 23 yaşındaki Lincoln Henrique, geçtiğimiz sezon Santa Clara ile çıktığı 44 maçta 7 gol 10 asistlik katkı sağlamıştı.